Görevden almasının gerekçesini bilmiyorum. Ama Andaç Pamuk Özgür Özel'e yakın, yakın bir isim. Vestel fabrikasında uzun yıllar üst düzey yöneticilik yapmıştı bir isim. Ama zaten gerekçeyi bilmeye de gerek yok ki. Yani gerekçe çok basit. 2 yıl oldu. Cemil Tugay henüz kadrolarını, ekibini oluşturamadı. Aa niye böyle olur? Karşıyaka'da da aynısı olmuştu. Karşıyaka Belediyesi'nde 5 yıl boyunca görevden aldı, görevden aldığını tekrar göreve getirdi. Görevden alıp göreve getirdiğini tekrar görevden aldı defalarca. Bunu zaten Karşıyaka Belediyesi'nde yaşandı. Dikiş tutmadı. Asla dikiş tutmadı. Yapboz oynar gibi Karşıyaka Belediyesi ile oynadık. Geçen yıl Karşıyakalılar çok iyi bilir ki geçen dönemde zaten bir fayda da görmediler. Belediye kendi dertlerini çözmekten iş yapamaz hale geldiği için bir fayda da görmediler. Şimdi bak daha bugün yeni bilgi. Ben bunu yeni öğrendim. Bayraklı Belediye Başkan Yardımcılarıydı geçen dönem. Osman Çağrı Şahin ve Ahmet Acar da görevden alındı İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde. Şöyle bir çağrı yapayım mı buna? Bu 20 ay boyunca Cemil Tugay kimi görevden aldığının listesi bizde yok. Yani oluşturacağız desek herhalde günlerimizi alır, eksik kalır. Şimdi ben bunu hadi bir interaktif olsun. Soru olarak izleyicilerimize söylüyorum. Tam listeyi verebilen ya da tam listeye en yakın listeyi gönderen 3 kişiye de bizim yayın evimizden kitap seti hediye edeceğiz. izgazete@gmail.com'a Cemil Tugay göreve geldiğinden beri görevden aldıklarının sıralı tam listesini gönderen 3 kişi, gönderebilen, bunu başarabilen 3 kişiye isimlerini de deşifre etmiyoruz mail yoluyla olacağı için 3 kişiye kitap seti hediye edeceğiz. 3 kişiye hatta birer kitap seti, birer konser hediye edeceğiz. Konser bileti hediye edeceğiz. Ancak böyle oluşturabiliriz diye diyorum. Çünkü ben mesela ne zaman bunun bir haberini servis etsek, bak bir de bu var. Bak şu da görevden alındı diye. Dün şöyle bir oturdum düşündüm, bir liste çıkarayım dedim. Aman yok. Bu kadar yakından takip etmemize rağmen benim bile erişip sıralı liste yapabilmem mümkün değil.